Herkese tekrardan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Hayatınızda her şey yolundadır. Değilse de umarım her şey en kısa zamanda yoluna girer ve her şey güzel olur ve istediğiniz gibi olur. Neyse, bu tipimden dolayı da kusuruma bakmayın çünkü bu bir saç boyama videosu. O yüzden de üstümde iğrenç bir tişört. <laughs> Miami falan yazıyor üstüne, keşke. <laughs> İğrenç bir tişört. Saçlarım leş gibi yağlı. Suratımda bir gram makyaj yok. Yani kusuruma bakmayın ama bu bir saç boyama videosu olduğu için mecbur böyle, ama açılışımız kötü oldu ama kapanışımız kral gibi olacak. <laughs> Merak etmeyin. Neyse, şimdi hiç uzatmayacağım. Şimdi saçlarımı boyayacağım. Bu sefer saçlarımı ne yapacağım? Aslında uzun bir süre boyamayı düşünmüyordum açıkçası. Bir ara verecektim. Ama şimdi çok aktı. Mordu biliyorsunuz. Bayağı şey oldu. Bakın pembe oldu. Zaten pembeden asla kurtulamıyorum. Bakın bir sürü renk oldu böyle. Çok açıldı. Çok şey oldu. Ben de boyamak istedim. İki tane de boya almıştım. Birisi bu. Bu biber kızılı. Bir de zümrüt yeşili diye. Bu ikisi. Bunların linkini aşağıya koyarım. Fena boyalar değiller. Aşırı kalıcı. Şöyle çabuk akıyor mu diyeyim. Yani akıyor, evet. Biraz hızlı akıyor evet. Ama şu anki piyasaya göre en uygun fiyatlı olanlar bunlar. Ben o yüzden hep bu markadan alıyorum. Aşağıya bırakırım zaten linkini. Şimdi de şöyle bir planım var. Saçımı şimdi ortadan ikiye ayıracağım. Biliyorsunuz şu altları yapıyorum ben. Bu tarafımı, aynen bu tarafımı yeşil yapacağım. Bu tarafımı kırmızı. Bence süper olacak. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Bence süper olacak. O yüzden de şimdi hiç uzatmadan hemen bir saçlarımı ayırayım. Boyamayacağım yerleri bir ortadan kaldırayım. Sonra hemen hızlıca boyaya geçelim. Evet, saçımı bitirdim. Bu tarafımı yeşil yaptım. Bayağı da böyle cır cıvık boyadım. Bakın. <laughs> Bu tarafa da kırmızı yaptık. Şimdi bir yarım saat bekleyeceğim ve yıkayacağım size. Şu anki lavaboyu göstermek istiyorum. <laughs> Her yer şey oldu. Hemen, ama hiç sıkıntı yapmayın. Çok kolay çıkıyorlar. Ellerim kollarım da battı. Harika.
Evet, ben şimdi saçlarımı yıkadım. Şöyle bir kuruttum üstün körü. Rengi görelim diye. Şöyle yeşil. Kırmızı efso bir kırmızıymış bakın. Bu direkt yıkanmış hali, size gün ışığındaki rengini de göstereceğim. Ama efsane bir kırmızıymış ya. Bayağı canlıymış. Yeşil birazcık koyu ama bir tık akınca çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Güneşte ve saçımı şekillendirdikten, tipimi de <laughs> düzelttikten sonra tekrar göstereceğim size. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz saçlarımı? Şu anda inşallah gözüküyorumdur. O kadar güneş var ki kendim hiç görmüyorum ama umarım saçlarım ve renkleri gözüküyordur. Şöyle yavaştan inelim. Size tekrardan bir göstermek istedim güneş ışığında saçlarımı. Şu anda Kapadokya'dayız. Şöyle etrafı göstereyim size. Yani böyle güzel bir yerde kapanışı yapmak istedim açıkçası. Şu anda dediğim gibi hiç kendimi görmüyorum ekranda. Hava 35 derece. <laughs> Çok sıcakladım ama size de buraları göstermek istedim. Böyle güzel bir kapanış olsun istedim. Saçlarımı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlara mutlaka yazın. Beğendik, beğenmedik ya da şu renk olsun, bu renk olsun diye mutlaka belirtin. Çok fena, sesim inşallah net geliyordur. Size etrafı da göstermek istiyorum. Çok güzel yerler buralar. Gerçekten çok güzel ve o kadar doğa harikası ki. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. <laughs> O kadar doğa harikası bir yer ki ama çok az turist var. Yani Ağustos ayındayız. Ama hani yine şeyler var, yabancı turistler var ama Türk turistler çok az. Yani nedenini tahmin edebiliyorum ama neyse, burada geçelim o konuları. <laughs> Öyle yani, size böyle güzel bir manzarayla kapanış yapayım istedim. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben gezime devam ediyorum.